Bir Kutup Yıldızları programında daha birlikteyiz. Herkese iyi günler diliyorum. Geçen sohbetimizde Üç Şerefeli Camii'de kalmıştık. Üç Şerefeli Camii gerçekten çok bereketli bir cami. Zaten camilerin hepsi bereketlidir ama fakat Üç Şerefeli'nin ayrı bir yanı, ayrı bir yönü var. Geçen sohbetimizde de bunu biraz ifade etmiştim. Mimar Sinan'a ilham veren camilerden birisi Üç Şerefeli Camii. Çünkü Mimar Sinan, Ayasofya ve Üç Şerefeli Camii'de yapmış olduğu incelemeler ve onlardan almış olduğu ilhamlarla bizim gerçekten e, medeniyet mimarimizi ortaya koymuştur. Ve dolayısıyla özellikle Üç Şerefeli Camii kendi alanında pek çok ilkleri barındıran bir camidir. Mesela e, dört minaresi vardır ama dört minaresi de e, ikisi birer şerefeli, biri iki şerefeli ama bir tanesi altmış yedi metre boyunda, birazcık daha fazla olan bir diğer minare ise üç şerefelidir. Zaten adını da oradan almaktadır. Ama yine bir e, ilkleri barındıran bir cami, o e, minareye, üç şerefeli minareye üç ayrı merdivenden çıkılmaktadır. Bu da bir ilktir. Yine Selçuklu mimarisinde biliyorsunuz e, çok e, sayıda kubbeler bulunur mabetlerin üzerinde ama ilk defa Üç Şerefeli Camii'de tek kubbeli, e, diğerleri küçük olmak üzere ama burada e, geniş ve tek kubbeli bir e, mabet inşası yine Üç Şerefeli Camii'nin ilklerinden birisi. Yine bu caminin ilklerinden birisi mesela avludaki revaklar. İlk defa Üç Şerefeli Camii'nin avlusunda bu denenmiş ve yapılmış ve daha sonraki biliyorsunuz Selimiye'de olsun, başka camilerde olsun bu artık revak sistemi oturmuş ve Mimar Sinan'ın aşağı yukarı yapmış olduğu bütün eserlerde bunu bol miktarda görebiliyoruz. İşte böyle mübarek, böyle bereketli ve ikinci Murad'ın Edirne'yi Osmanlı'nın payitahtı e, yapmayı düşlediğinden dolayı e, Balkanlara açılan bir kapı olan Edirne'de böyle bir ihtişamlı, böyle muhteşem bir mabet yapması da tabii ki e, boşuna değil. O caminin bir sahibi var, bir sultanı var, bir aynı zamanda banisi var. Ama o günlerde o caminin bir misafiri var. O misafir caminin penceresinde kalıyor ve orada ikamet ediyor. Kitabını orada okuyor, orada istirahat ediyor, yemeğini orada yiyor. Yani ömrü orada geçiyor. Namaz vakitleri cemaatle meşgul oluyor, gündüzleri başkaca işlerini tabii ki yapıyor, takip ediyor. Ama e, akşam olduğu zaman ya da gündüzün belli vakitlerinde artık orası onun mekanı. Bir Rahman'ın misafiri olarak Üç Şerefeli e, caminin hemen girişindeki sol taraftaki e, pencerede kalıyor. Bu zat Fethullah Gülen Hocaefendi. Ama şimdi e, dedim ya, o caminin bir banisi var. Yani o camiyi bir e, yaptıran birisi var, bir sultan var, bir ikinci Murat var. O ikinci Murat da misafirini yalnız bırakmıyor. Bazı gecelerde geliyor, camı tıklatıyor rüyasında ya da aşikara bilemiyoruz. E, kalk diyor, bu camiden bir Fatih çıktı, bir de Fetih çıkacak diyor. Evet, gerçekten o pencere sadece o caminin penceresi değil. O pencere sadece e, caminin avlusuna ya da sokağına açılan bir pencere değil. O pencere aslında bütün bir dünyaya açılan, bütün bir ufuklara açılan, bütün göklere açılan bir pencere. Ve o pencereden yayılan ışık bir gün bütün bir dünyayı aydınlatacak güce sahip bir ışık. Evet, e, işte bu pencerenin hikayesi böyle bir şey. Üç Şerefeli Camii'nin hikayesi böyle bir şey ve Hocaefendi e, burada kalıyor. Yine geçen dersimizde oraya bir elektrik çekilmesini Hüseyin Top hocamız e, istemiş ama e, ustaları da Hocaefendi geri göndermiş. Hayır, ben lamba da istemiyorum, elektrik de istemiyorum. Eh, kendisi kandil olanların herhalde kandile ve lambaya ihtiyacı olmadığı anlaşılıyor. E yine Hüseyin Top hocamızın evladım sen burada üşürsün, hastalanırsın, ben annene babana ne derim sözleri karşısında da ben onun misafiriyim, Rahman'ın misafiriyim, o beni korur, o beni muhafaza eder de ondaki tevekkülün boyutlarını ve sınırlarını göstermesi açısından gerçekten çok önemli. Şimdi e, Hocaefendi'nin, Hocaefendi'nin Edirne yılları, Edirne yılları böyle bir e, camide başlıyor hakikaten. Ve gerçekten yani Üç Şerefeli o kadar bereketli oluyor ki orada e, Hocaefendi'nin sohbetleri, e, daha sonra e, belli günlerde kadınlara sohbetlere başlıyor orada Hocaefendi. Orada e, yavaş yavaş bir etraf edinmeye başlıyor. Talebe ediniyor. Yani hakikaten namazlardan sonra Kur'an okuyor ve Kur'an-ı Kerim'e meal veriyor. E, bir önceki sohbetimizde yine bahsettiğimiz gibi e, matbuatı takip ediyor. Gazetelere abone oluyor. Hür Adam'a e, on beş e, tane Hür Adam getirtiyor. Büyük Doğu getirtiyor. E, Yeni İstikbal getirtiyor. Yeni kitapları getirtiyor. Yani Edirne'de bir kıpırdama, bir yavaş yavaş bir kıvılcam, kıvılcımlanma e, başlamış oluyor böylelikle. Ama e tabii ki bunlar başladığı zaman da başka şeyler de başlıyor. Yavaş yavaş e, emniyetin, takipçilerin, polisin radarına takılıyor. Bütün bu hareketler, bütün bu kıpırdanmalar radarına takılıyor. <clears throat> Ve Hocaefendi'yi takibe başlıyorlar. Artık bu başlangıç olacaktır ve bir ömür boyu bu takipler hiç bitmeyecektir. Ve Hocaefendi Sefiller'deki Jean Valjean gibi bir ömür boyu köşe bucak hep takip edilecektir. Şimdi onlardan e, bir keresinde işte e, emniyete derdest götürülüyor, cami basılarak emniyete götürülüyor. E, yani neydi, günahı neydi, suçu neydi, hiç önemli değil. Yani üç beş kişi bir araya geldiniz mi o günlerde kafi. E, yüz altmış üç var. E, hemen üç beş kişi bir araya geldiniz mi bu kafi geliyor. Tabii e, oraya götürdüklerinde bir de bakıyorlar ki yani Hoca Efendi'yi o birisi yani yüksekçe bir yerden aşağı atacak, yani öldürecek Hoca Efendi'yi. Hiç kim vurduya gidecek. Ama Allah her yerde bir el geliyor işte. Orada emniyet amiri e, Resul diye birisi bakıyor. Hemen durun diye bağırıyor. Duruyorlar. Sonra ne var burada diyor. Nedir bu? Bu hocayı niye getirdiniz falan. Ondan sonra da Hoca Efendi'ye sertçe çıkışıyor. Çabuk git buradan diyor. Kaybol, görünme gözüme falan. Hoca Efendi oradan çıkıyor gidiyor. Demek o Hoca Efendi'yi önceden tanımış ve içten içe sevmiş bir insan Hoca Efendi'yi ölümden böylelikle kurtarmış oluyor. Şimdi e, o yıllarda Çok ilginçtir. Ee, bin dokuz yüz elli beşli yıllarda e, Yaşar Kemal'in bir romanı var. O romanda, e, Teneke diye o romanda e, bir kaymakamın mücadelesi anlatılıyor. Bir kasabaya gencecik bir kaymakam gelmiş ama e, tabii o köyler o zaman Çukurova oralar işte ağalarla falan yönetiliyor. Güç odakları var falan, çeltik tarlaları, işte çeltik e, için izin vermesi lazım kaymakamlığın falan, her neyse. E tabii genç kaymakama e, ev hazırlıyorlar, konak hazırlıyorlar. Her türlü imkanları hazırlayınca oradaki ağalar, romanda geçiyor bu işte. O da e, daha işin ne olduğunu fark etmeden e, ruhsat veriyor ama e, tabii birkaç köyü su basıyor, çamurlar içinde kalıyor falan, köylüler perişan oluyor. E, sonra bunu e, uyarıyorlar kaymakamı, yani bu böyle olmaz. Yani köylüler perişan, aslında vicdanlı bir kaymakam. Sonra olayın farkına varıyor, onların tahsis ettiği o lojmandan çıkıyor, kaymakamlığa yerleşiyor ve o ruhsatları falan iptal ediyor ve ondan sonra hep zayıf ve mazlum köylülerin yanında oluyor o kaymakam. İşte e, o kaymakam Fikret Irmaklı diye romanda geçiyor biliyorsunuz. Ee, daha sonra o roman film yapılıyor, işte tiyatrosu oluyor, hatta operasını bile yapıyorlar. Yabancı pek çok dillere çevriliyor falan. Meşhur bir roman. Ee, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'ten sonra yazdığı bir roman zaten. Şimdi ondan sonra e, tabii bu kaymakam aslında gerçekte olan bir vaka bu ve bu kaymakam Aydın Bolak. Yani pek çoklarınızın yakından tanıyacağı Aydın Bolak, oranın genç kaymakam odur. Yani Fikret Irmaklı o. Şimdi böyle idealist bir insanı, idealist bir kaymakamı tabii hemen el atıyorlar. O zamanlar işte Yön dergisi var, Doğan Avcıoğlu var. Ee, ondan sonra İlhan Selçuklar falan biliyorsunuz. O zamanki yani altmıştan yetmişe kadar olan o gençlik hareketlerini, sol hareketleri yöneten, yönlendiren, işte dergilerle, şunlarla, bunlarla e, gençleri, gençliği yönlendiren sol hareketin liderleri bu insanlar ve istiyorlar ki Aydın Bolak da, o idealist kaymakam da kendi yanlarında olsun, dergilerinde yazılar yazsın, hareketin içinde olsun falan. <clears throat> Ama Aydın Bolak hiçbir zaman Doğan Avcıoğlu'nun ve Yön dergisinin yanında olmayı düşünmüyor ve reddediyor. Bunun üzerine hatırlarsanız şöyle bir Doğan Avcıoğlu'nun bir sözü var.
Teneke'nin kahramanı teneke çıktı diye. Çünkü e, o kaymakam ne yazık ki daha sonra e, iktidar tarafından görevden alınıyor ve e, ağalar yine kazanıyor ve kaymakam kasabadan ayrılırken de arkasından teneke çaldırıyorlar ve onun için o romanın adı Teneke olmuş. O yıllar işte böyle yıllar. Şimdi Aydın Bolak gibi idealist bir insan, hakikaten mazlumun, mağdurun yanında olan bir insan ama yalnız o yıllarda çok fazla yapılacak bir şey yok. Onun için o insanı ilk sohbetlerimizde konuştuğumuzu hatırlıyorum. Aydın Bolak yetmişinde Hocaefendi ile tanıştı ve e, İstanbul'daki TÜSİAD çevresindeki Rahmi Koç gibi pek çok iş adamlarını Sultanahmet'teki Four Seasons Otel'de topladı ve o insanlara Hocaefendi'nin yanında bir konuşma yaptı ve Hocaefendi'yi takdim etti. Dedi ki değerli arkadaşlar, ben sizleri niye burada topladım? Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. Babam e, Cumhuriyet döneminin ilk Milli Eğitim Bakanlarından, bu vesileyle evimize pek çok alim ulema gelir giderlerdi. Onlarla görüşür ve tanışırdım. Elmalı Hamdi, e, Elmalı Hamdi Yazır, Ahmet Hamdi Akseki, Ahmet Naim, e, Hasan Basri Çantay gibi insanlarla oturdum, kalktım babamın vesilesiyle. Bu insanlar güzel insanlardı, faziletli insanlardı, erdemli insanlardı, alim insanlardı. Fakat bu insanlar misyon insanı değillerdi. Ben yetmişimde bir misyon insanı tanıdım, bir ufuk insanı tanıdım. O işte bu zat Fethullah Gülen. Bunun çok güzel fikirleri var, idealleri var. Bu insana yardımcı olun. Eğer bu insana yardımcı olursanız kalbinize huzur dolar, evlerinize huzur dolar, ülkenize huzur gelir, dünyaya huzur gelir dediğini hatırlıyorum. Yani altmışlarda aradığını, bin dokuz yüz altmışlarda aradığını o zat ta yetmişli yaşlarında ancak bulabiliyor. Gencecik bir kaymakamken, idealist bir kaymakamken aradığı, aradığı insanı ne yazık ki e, aradan kırk yıl, elli yıl geçtikten sonra ancak bulabiliyor. O günlerde insan bulmak, o günlerde tam tekmil bir insan bulmak gerçekten çok zor. Yani Diyarbakır'dan gelen bir zatın geçen sohbetimizde dediğimiz gibi bütün bir Trakya'yı dolaştım. Burada iki, iki Müslüman tanıdım diyor ya. Kolay değil o yıllar. Gerçekten çok zorlu yıllar, çok çetin yıllar. İnsanların dinden, diyanetten uzaklaştığı, camiden, mabetten kaçtığı, camilerin tenhalaştığı, mihrapların örümcek bağladığı yılları yaşıyor o yıllar. Kolay değil. Yaşar Tunagür hocamız merhum bir gün anlatmıştı. Ortaköy Camisi'nde cuma namazı kılmak için Yani sokaktan cemaat topluyorduk diyor. Ya ne olur gel üç kişiyi, dört kişiyi bir tamamlayalım da bir cuma namazı kılalım dediğimiz günler. İşte o günler öyle günler gerçekten. Tabii bu arada hemen e, bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs ihtilali oluyor. Ne yazık ki ihtilalde bir e, başbakan, bir dışişleri bakanı ve e, bir maliye bakanı idam ediliyor. Ve demokrasi yeniden yeniden inkitaya uğruyor. Şimdi ihtilalden sonra, e, ihtilalden sonra Edirne'ye bir müftü geliyor. İşte o müftü Balıkesir müftüsü. Balıkesir'i kendisine hayran bırakan bir insan. O kadar ateşin konuşmalar yapıyor ki, yani kürsüler onun konuşmaları karşısında o kadar coşuyor ki, kadınlar o müftünün vaazını dinlemek için evlerine, o zamanlar hakikaten adetti bunlar, evlerine hoparlörler çektiriyorlar. Neredeyse şehrin her tarafı direkleri falan Arap saçı gibi tellerle örülü bir vaziyete geliyor. Her eve uzanan bir kablo gidiyor ve kadınlar e, Yaşar Tunagür hocamızın vaazlarını evlerden dinlemeye başlıyorlar. Öyle bir insan. E tabi ihtilalde öyle e, yani müftüleri bir yerde barındırmak mümkün değil. Biraz e, eğer yanlış hatırlamıyorsam içeri alıyorlar ve daha sonra da bırakıp Edirne'ye sürüyorlar. Hani Edirne o yıllarda e, biraz daha kenarda, köşede, kıyıda, dini hayatında pek olmadığı bir yer. Selimiye'de cuma namazının kılınmadığı yıllar, haydi git Edirne'ye diye Edirne'ye sürgüne yolluyorlar. Yaşar Tunagür hocamızı oraya sürgüne yolluyorlar. Yaşar Tunagür e, hocamızla da ben e, yakından e, tanımıştık kendisini hakikaten İstanbul'dayken. Çok beyefendi bir insan. Yani hakikaten tam bir Osmanlı beyefendisi, alaylı bir insan, eğitimini, e, yani bütün ilmini o alaylı hocalardan, e, Hüsrev hocalardan falan okumuş bir insan. E, o hocaları da ayrıca Osmanlı'nın son bakiyesi olan, gerçekten o son güneşler, son ayları temsil eden o insanlardan ilim tedris etmişler ve sonra da müracaat ederek işte böyle e, müftü olmuşlar. E, o zamanlar ilahiyat fakülteleri henüz daha mezun vermediği için e, o insanlar müftü olarak onlar atanıyorlarmış imtihanlarla.
Şimdi e, Edirne'ye geldiğinde e, herkes Müftü Efendi hoş geldin diye müftülüğe geliyorlar. Hocaefendi de gidiyor Yaşar Hoca'nın e, hoş geldin ziyaretin Hocaefendi de gidiyor. Daha ilk görüşünde Hoca Efendi'yi görür görmez diyor bu, bu gençte iş var diyor. Hoca Efendi'nin demek o anda halleri, tavırları, vakarı nasıl dikkatini çekmişse bu gençte bir iş var diyor. Yaşar Hoca gerçekten ferasetli bir insan. Yani sezgileri güçlü, sezgileri kuvvetli bir insan. Hocaefendi rahatsız falan dediğin zaman Hoca Efendi'ye bir baba şefkatiyle yaklaşan bir insan. Hakikaten vay yavrum vay derdi Hocaefendi için. Öyle bir işte öyle birisi. Şimdi ee, daha sonra Hoca Efendi'yi takibe alıyor. Hoca Efendi'nin camisine gidiyor. Bazen sütunların arkasından Hoca Efendi'yi dinliyor. Bakıyor Hoca Efendi namazlardan sonra Kur'an okuyor. Kur'an'ın mealini veriyor. Diyor ki bu genç bambaşka bir şey diyor. Bambaşka diyor. Ve artık gizli gizli o müftü, o Hoca Efendi'nin konuşmalarını, sohbetlerini dinlemeye gidiyor. Ama Hoca Efendi de onu dinlemeye gidiyor. Yani artık kalpten kalbe gizli bir yol açılıyor ve o yollardan karşılıklı kimselere göstermeden gidip geliyorlar sürekli. Şimdi işte o günlerde, o günlerde e, askerlik, askerlik başlıyor. Hoca Efendi'nin askerliği geliyor ve Edirne'den ayrılacak Hoca Efendi. Ama o günlerde yine bir e, Hoca Efendi'nin tabii hakikaten Hoca Efendi o yıllarda gençlik yıllarında e, boyuyla, posuyla, endamıyla dikkat çeken bir insan, giyimiyle, kuşamıyla dikkat çeken bir insan. E, bir gün e, bir kızcağız caminin içine kadar geliyor. Hoca Efendi onu görünce caminin o pencerelerin kapakları olur. Onları kapatıyor ve kabul etmiyor. O da böyle cami pencerelerinde e, ölüp gideceksin deyip terk edip gidiyor. E, yani imtihanların değişik boyutlarını Hoca Efendi sürekli yaşamış. Yani bu da bir imtihan. E, o yaşlardasınız, hakikaten evlilik çağındasınız, e, talipleriniz var, e, teklif edenleri var ama siz hayır, ben davamdan başka bir şey düşünmüyorum.
Deyip sadece idealinizi, davanızı düşünüyorsunuz ve sadece ideallerinize doğru yürüyorsunuz, ufkunuza doğru yürüyorsunuz. Bu hakikaten kolay bir durum değil ama insanın içinde alevler bir ocak gibi yanar durursa, alevler yer değiştirir durursa artık o insanın başka şeyle bir ilgisi olmayacağı anlaşılıyor. Davasından, derdinden başka bir şey olmadığı anlaşılıyor. İşte Hocaefendi o günlerde askerlik için Edirne'den ayrılıyor. Yaklaşık kırk kişi, başlarında Müftü Efendi, Yaşar Tunagür Hocaefendi de olmak üzere istasyona kadar, trene kadar Hoca Efendi'yi uğurluyorlar. Hakikaten çok hicranlı bir ayrılık oluyor Hocaefendi için. Çok hicranlı bir ayrılık oluyor. Yani Edirne'ye doğan bir güneş sanki batmış gibi, sanki akşam olmuş gibi, sanki bütün vadilere, ovalara, yüzlere akşamın melali çökmüş gibi Hoca Efendi'ye sarılanlar, e, ağlayanlar ve sonra e, artık gurbetin bir mendil gibi pencereden, trenin penceresinden sallanıp ve gözyaşlarıyla e, o son bakışlar, o son el sallayışlar ve trenin o hazin hazin ıslık çalarak ayrılışından sonra o kırk insan ara, e, yayan olarak yarım saatlik şehre diyorlar ki yayan gidelim şehre, binmeyelim arabalarımıza e, ve e, konuşa konuşa Hoca Efendi'nin hatıralarını birbirlerine anlata anlata şehre öylece yürüyerek dönüyorlar. Hoca Efendi, e, Hoca Efendi Ankara'ya gidiyor askerliğe, Mamak. E, ve orada daha ilk e, oraya gider gitmez e, komutan diyor ki benim diyor bir hasta hanımım var, eve gidip ona bir okuyabilir misin diyor. O da diyor ki komutanım ben okuma bilmem ama en tesirli okuma insanın kendi okumasıdır. Ben isterseniz size bazı okunacak ayetler, dualar yazayım, siz kendiniz okuyun diyor. Meğer komutan onu imtihan ediyormuş. Hocaefendi askeriyedeki bu ilk imtihanı böylelikle kazanıyor.
Orada Ankara yılları başlıyor tabii. E, hafta sonları dışarı çıktığında mesela Hacı Bayram Camii'ne gidiyor Hocaefendi daha çok. Orada Salih Özcan abi var, onunla görüşüyor. Orada Terzi İbrahim Kaya var. Bugün Alaaddin Kaya'nın e, babası İbrahim Kaya var. Onun dükkanına sık sık uğruyor ve Ankara günleri e, öyle geçiyor oralarda. Ve sonra da e, birkaç ay sonra dağıtım başlıyor. Kura çekiliyor. Kurada neresi çıkıyor? Kurada Erzurum çıkıyor. Diyorlar bu memleketin olmaz. Eh bir diğer kura çekelim. Yeniden kura çekiliyor ama yine Erzurum çıkıyor. Diyorlar burası memleketin olmaz. Tekrar çekeceğiz. Bu defa da Diyarbakır çıkıyor. Eh diyorlar e, bu da sana yazık olur. Bir daha çekiliyor kura. Bu defa da İskenderun. Evet, işte Hocaefendi'nin hayatında yepyeni bir döneme girilecek olan İskenderun günleri ve İskenderun'daki askerlik günleri, orada tasavvufa meraklı olan bir komutan ve o komutanla olan birliktelikleri, beraberlikleri ve İskenderun'un çileli, acılı, hüzünlü ama bereketli günleri, bunu önümüzdeki sohbette konuşacağız inşallah. Bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.